Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir eşya nasıl alınır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ana bir sayfadayım. Hemen girelim. Bakın. Profilime geldiğimiz zaman yüklensin. Evet. Arkadaşlar profilime geldiğimiz zaman bakın. Bakın. Bakugan eşyası. Bunu nasıl alacağınızı hepinize göstereceğim arkadaşlar. Bugün bunu nasıl alınacak dediğim gibi göstereceğim. Niye aynı şeyleri tekrarlıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar biraz sıkıntılı. Tamam. Arkadaşlar lütfen like atın ve abone olun. Bu eşyayı sizin nasıl alınacağını hemen göstereyim. Şimdi Discover'a geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten herkes bilir bunu. Discover'dan arkadaşlar eğer ki bu ana sayfada çıkmazsa bakın bir yüklensin. Şimdi eğer ki ana sayfada böyle Bakuganlı gibi bir şeyler çıkmazsa arkadaşlar buraya Bakugan yazıyoruz. Ve arattırıyoruz. Gelsin. Heh. İlk çıkan arkadaşlar, ilk çıkana basıyoruz. İlk çıkan arkadaşlar geldiği zaman hatta açalım şöyle. Açalım arkadaşlar. Oyun bir gelsin. Oyunda yapmanız gereken tek şey var ve o da acayip kolay bir şey. Zaten zorlanacağınızı bilmiyorum. Yani asla zorlanmazsınız. Zaten zor bir şey de değil arkadaşlar. Oyun gelsin şöyle. Bu arada bir like bir de abone atmayı unutmazsınız diyorum. Hey. Bakın oyuna geldik değil mi? Oyun yüklensin biraz. Oyun biraz yüklensin. Heh. Oyuna başladığınız zaman arkadaşlar kendi karakteriniz oluyorsunuz. Şimdi böyle bir Bakuganlı gibi bir karakterim var. Böyle bir karakterim. Arkamda da bir tane pet var. O nerede? Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu oyunda böyle 2 dakika, 3-5 dakika takılıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şeylerinizi yapıyorsunuz. İşte bilmiyorum arkadaşlar, buna basıp işte bir şey koyuyorsunuz falan filan falan derken arkadaşlar yani 5-6 dakika, 4 dakika falan geçiriyorsunuz oyunda ve oyuna Alt ve F4 çektiğinizde durun. Bakın arkamızda da bir pet var. Bu peti yok edebiliyoruz. Bakın şunun sayesinde şöyle yapıp yok oldu.
Şöyle yapıp da açıyoruz. Karakteri değiştirebiliyorsunuz. Bakın şöyle. Ben mesela bunu yapmayayım. Kendi karakterim oluyorum. Ve bu oyunda böyle 2-3 dakika dediğim gibi takılırsanız arkadaşlar. Diyelim oyunda yapacak bir şey yok diyeceksiniz tabii. Burada çünkü hiçbir şey yapamazsınız. Oyun alt F4 çektiğiniz an profilinize, yani avatarınıza geliyorsunuz ve avatara geldiğiniz zaman Bakugan Dragon'u size beleş olarak, yani beleş olarak size veriyor arkadaşlar. Ben de taktım Bakugan'ı ama Bakugan'ı taktığınızda eğer ki R6'ysanız şöyle bir şey oluyor. Bakın. Yüklenmiyor. Heh. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. O yüzden R15 yapın. R15 yapınca da böyle oluyor, yani yakınlaşıyor Bakugan. Get More deyince de zaten